Merhaba.
Merhaba, manavımıza hoş geldiniz. Taze taze meyve ve sebzelerimiz var. Telefon çalıyor. Merhaba.
Alo, manav mı?
Evet, manav.
Ben Koca Ayı. Birkaç tane sebze isteyecektim ama.
Tabii, buyurun.
Patates.
Evet.
Ondan sonra patlıcan.
Evet.
Ve lahana.
Tamam, hemen gönderiyorum.
Anne ben de tercihim.
Derin, Koca Ayı patates istedi. Sepete koyar mısın? Evet, patlıcan da istedi. Şurada. Ve lahana istedi. Hı hı. Hop, şuraya koyalım. Al bakalım Koca Ayı'nın siparişleri. Ah, bir dakika bekle Derin. Telefon çalıyor. Buyurun.
Merhaba, ben Mini Mouse.
Merhaba Mini Mouse. Hı hı. Tamam. Tamam. Tamam tamam, gönderiyorum. Görüşürüz. Bir sipariş daha var.
Bir saniye. Baby boy.
<laughs> Kuş konmaz ama Mini Mouse meyve istedi Derin. Çilek koyar mısın? Hı hı.
O
O bir kuş konmaz.
koşuyor.
Hediye mi gönderelim Koca Ayı'ya? Tamam. Çilek. Üzüm. Nerede? Üzüm. Ananas. Nerede acaba ananas? Evet. Mini Mouse'un da siparişleri hazır. Derin, götürebilir misin? Al bakalım.
Bu ne yardım gücüydü?
Evet, arabayla götürebilirsin. Oradan geçebilirsin.
Anne, bir tane daha kek var.
Oo, misafirler de gelmek üzere. Daha yemek yapacağım. Nerede kaldı benim siparişlerim acaba? Ha, geliyor. Buradayım, buradayım, gel gel. <laughs>
Sepetine yer misin?
Teşekkür ederim. Bakayım. Bu tamam, bu tamam. Hı? Bu da nesi? Bu bir kuşkonmaz. Ben sipariş etmedim.
Hediye!
Ha, tamam o zaman. Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Aa, Derin geliyor. Buradayım, Evet burada.
Aa, çok teşekkür ederim. <laughs> Kolay gelsin.